Sürpriz Kaşık Mia'dan herkese selamlar. Sipariş gelene kadar sahte kaşık siparişi oluşturuyorum serimizde bugün Melis Hanım için iki kaşıklık sahte sipariş oluşturuyorum. Bakıyorum bir adet bez çanta veya deri çanta gelmiş. Deri çantalarımız yeni, o yüzden onu eklemek istedim. Evet, dayanamayıp tekrardan daha iyi görmeniz açısından gösteriyorum, burada görüyorsunuz. Bir adet düzleştirici veya labubu gelmiş. Labubu da yeni gelen ürünlerimizden bir tanesi. Evet, salladığınızda ışığı yanıyor. Yalnız benim ortamım biraz fazla aydınlık olduğu için ışığı net bir şekilde gözükmüyor. Ekledim. 3 adet kitap gelmiş. Kitaplarımı ekleyeceğim.
Everyone wants a love that but such a treasure's hard to find.
Bir adet kupa gelmiş. Kupayı ekledim.
Cherish you if you be mine. I will be rich man.
Bir adet bere veya peluş taç gelmiş. Burada eklemeyi unutmuşum. Yalnız Melisa Hanım sipariş verecekse onu sonradan eklerim. Bir adet kirpik kıvırıcısı gelmiş. Onu ekledim. Bir adet post-it veya kalem gelmiş. Post-it ekledim. Bir adet el kremi veya maske gelmiş. El kremi ekledim. Bir adet not defteri gelmiş. Ekledim. Bir adet kemer gelmiş. Kemer ekledim. Bir adet saç kremi veya şampuan gelmiş. Şampuan ekledim. Bir adet takma tırnak gelmiş. Takma tırnağı ekledim. İki kaşıklık siparişimiz bu şekildeydi. Daha iyi görmeniz açısından tekrardan toplu bir şekilde gösteriyorum. Siz de sipariş vermek isterseniz yorumlarda yazın. Hepinize teşekkür ettim. İyi günler diliyorum.